Üç, iki, bir.
Ee, bugünkü konumuz yalan söylemek. Şimdi yalanla ilgili ben size biraz bilgi vereyim. İnsanlar böyle bazen yalan söylerken kimisi doğrularla kandırır, tamam mı? Kimisi istatistiklerle kandırır. Nasıl bir istatistik senin yalanını destekleyecek? Ya da böyle bir istatistik var mı? Gerçek mi yani istatistik?
Yani gerçekle uçuk şeyleri birleştiriyor mu hocam?
Yemin ediyorum yani.
He.
Ama sonuna kadar yemin ediyorum yani.
Ya sonuna kadar değil de belli bir inanç seviyesi.
Nereye kadar çıkarsın? O yeminde nereye kadar çıkarsın?
O yemin olayını bir ara ben de kullanmıştım hocam.
Abi nereye kadar çıkarsın mesela?
Hocam birkaç sefer yalan yere yemin edince ondan sonra artık o yeminin şeyi e, seni rahatsız etmiyor.
Biliyorsan bu istatistiği mesela örnek veriyorum. Kadınlara göre mesela böyle. Kadınların yüzde doksanı böyle.
Kadınlar dedin aklıma bir hikaye geldi. Sor abi.
Yok ben.
Abi size güzel bir soru soracağım şimdi. Şimdi iyi kötü bak burada biz iyi bir kalabalığımız var. Ee, burada da olabilir. İşte rahat rahat konuşun diye söylüyorum. Mesela benim hayatımda fazlasıyla olan bir şey bu. Oradan soruyorum. Hayatım mesela şöyle diyorum. Bok vardı da tanıştık dediğiniz birileri var mı mesela? Mesela bok vardı da bu benim hayatıma girdi. Bende çok var. Saymakla bitmez. Var mı böyle mesela? Ya da niye öyle düşünüyor, düşündürüyor bu adam size?
Ya çok var da nasıl şey yapacağım, filolaştırıp anlatırım diye düşünüyorum.
Abi hiç
Burada diyecek pezevenk benden bahsediyor diyecek yani.
keşke öyle birisi. Ben şimdi
Aslında ki bilmeyen e, bir arkadaşım var mesela.
güzel.
E, kendi
Faruk. <laughs>
İsim vermeyecektim.
Faruk.
İsim vermeyecektim.
Abi isim
Faruk.
Bu dediğim arkadaş sanki az önce kesilmemiş yerden aldı. Zekayı gördün mü?
az önce birinci şeyde zeki değilsin dedim ya, adam ispat ediyor.
Zekayı gördün mü?
Yok zekiyim.
Zekayı gördün mü? Konuya girişi bak şimdi yine aynısını yapacağım. Mesela bu arkadaş ne yapıyor biliyor musun?
Ne yap?
Bu arkadaş coğrafyacı ama coğrafya dışında edebiyatçıyla edebiyat konuşuyor. E, sporcuyla spor konuşuyor. E, tarihçiyle tarihçiyle tarih konuşuyor.
Sanayiciyle oto tamir konusu.
Mesleğini zaten az çok tahmin ettik bu arkadaşın.
Az çok biliyorum. Ben onun bir defa coğrafyayla ilgili konuştuğunu gördüm. Onu da Yaradan Ağrı Dağı'nın tepesine bir tane jeolog gönderdi.
Ağrı Dağı meselesi değil mi? Evet.
Alanında daha uzman, daha yetkin.
Onu, onu bir anlatsana ya.
Abi şöyle,
Daha Bu arkadaşı aşağılayabildiğimiz kadar aşağılamak istedim ben.
Tabii şöyle yapalım, anlatayım o zaman. Bu arkadaş coğrafyacı. Ağrı Dağı'na tırmanışa gittik. Bu arada Ağrı Dağı'na zirve yaptık biz.
<laughs> Götürdüm.
Ee, zirve zirve yaparken sürekli çok eğlenceli bir ortamımız vardı. <clears throat> Sürekli bize şey veriyor, tamam mı? Ultimatom basıyor böyle işte Ağrı Dağı şöyle bir zamanda patladı, yıllar geçti, şöyle oldu, böyle oldu falan filan.
Biz de yiyoruz.
Biz de hiçbir şey demiyoruz, ne yapalım yani?
Yiyoruz yani.
Bir ara dedi ki buraların hepsi granit dedi. Bu taş toprak.
Ve bir bir coğrafyacı daha vardı yanında.
Evet, bir onun ismini vermek istemiyorum.
İsmini vermeyelim.
O biraz daha saygın, yaşça bizden büyük olduğu için.
Evet, o, o zaten karışmadı yani.
Biraz da tabii hiç be, o fikir bile beyan etmedi.
Faruk daha iyi bilirdi. <clears throat> İsim verdik lanet olsun.
<laughs> Neyse bu abi granit var dedi, her yer granit, değerli taş falan filan. Biz inandık böyle. Ee, bunun üzerinden bir yirmi dört saat geçti. Bir kafile geldi böyle elli altmış kişilik, hepsi sarışın, mavi gözlü falan. Ağrı Dağı'nın tepesindeyiz biz böyle. Tepeye yakın yani, tam zirve değil. Merhaba merhaba, biraz da biz sosyal bir gruptuk. Böyle biraz tanıştık falan. Ne iş yapıyorsunuz dedim, ben jeoloğum dedi. Dedi ki Yaradan beni Fransa'dan buraya gönderdi dedi. Şu an jeolog olarak Ağrı Dağı'nda inceleme yaptım dedi. Dedim bizim bir arkadaşın beyanı var. Diyor ki, coğrafyacı kendisi diyor ki ben burada granit olduğunu biliyorum. Burada fazlasıyla granit var. Dedi ki adamın cevabı direkt şöyleydi. Yani biraz da naif bir beyefendiydi ama şöyle dedi. Dedi burada granit diye hiçbir bok yok. Sadece basit tür taşlar var dedi. Faruk'a ben bunu İngilizce Faruk dedim ya.
Faruk dedi. F Faruk orada küçülebildiği kadar küçüldü. En aşağılık, en kimliksiz cümleyi kurdu. Ne dedi? Hatırlıyor musun?
Yok, onu hatırlamıyorum.
Hayır dedi, bence var.
Yani
Sen, sen, senin eğitim seviyen belli. Adam bu işin şeyini okumuş ya, ilminin ilmini okumuş. Adam bence var dedi.
adam bir de adam bir de
Şimdi bu cümleyi Faruk demeden bir daha kurar mısın?
abi gerek yok, köpeğin adını söyleyemem.
Orayı Faruk Hayır canım, Faruk bilsin ya.
Başta Faruk dedi.
Yani çık, çıktık mı çıkmadık mı onu mu şey yapıyoruz?
Kültür sınavı yapıyorsun. Yok, merak et, merak etme.
Başka bir coğrafyacı da bize dedi ki Ağrı Dağı'nın tepesine, zirvesine çıkılıyor mu ya dedi. İmkansız değil mi dedi.
Evet evet onu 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 da söyleyeyim.
<laughs> Bak bu üçüncü coğrafyacı.
O o bayağı hoca dedi ki kaç metreye çıktın dedi. Dedim hocam zirveye çıktım. Zirve değil dedi. Biz dedi dört bin iki yüz metrede de hayvan otlatıyorduk dedi. dört bin iki yüz metrede ne vardı hocam?
Taş.
Taş. Sadece taş.
Sadece taş.
Ama eşeklik bendeydi. <laughs> Niye eşeklik bendeydi? Ben demedim ki ulan dört bin iki yüz metrede ot yok, sen nereye çıkarıyorsun hayvanını diye bir coğrafyacı aşağılayacaktım ama o an niyeyse Bir sebepten dolayı bir şey diyemedim.
Ya o yaş var, ondan sonra e, tabii statü var, yeri gelir.
Yok, bir konum vardı da zaten onu desem belli olacak, o yüzden diyemedim yani.
Yani o hikaye bilmiyorum yani ama gerçekten üç tane coğrafyacının aynı anda böyle direkt böyle şey headshot yediler ya, loser hepsi yani. Üç coğrafyacı, üçü de loser yani.
Hocam bilemezsin ki o bahtsız bedevi çölde kutup ayısı falan.
Abi asıl konuya gelmek gerekirse ben bu konuda çok net konuşuyorum. Ben seni tanıdığım günden beri lanet okuyorum.
Lanet okuyorum.
Hakikaten bana.
Yemin ederim.
Allah Allah.
Bok vardı da tanıştım diyorum.
Oğlum ciddi olamazsın ya.
Vallahi.
Bak programdan sonra şey kötü hissedebiliriz. <laughs>
Programdan sonra... <laughs> Şimdi bunu niye söylüyorum? Tamam, iyi güzel vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz. Bak böyle bir şeye bile giriştim.
Zararımız mı oldu ya?
Ya zarar <laughs> faydam mı oldu?
<laughs> Oo.
<laughs> Yani ben mesela açık söyleyeyim. Senin yanında yalan konuşamıyorum. Senin yanında eğlenemiyorum, keyif alamıyorum.
Niye benim yanımda yalan konuşamıyorsun?
Abi böyle çok böyle şey yapıyorsun.
Dürüstlüğüm mü rahatsız ediyor seni yoksa?
Çok iyi tanıdığın için hocam.
Yok ondan değil. Çok fazla ortak günahımız var o yüzden.
He, anladım.
Yani tanıştığım güne lanet o. Ben mesela diyorum var. Mesela direkt söyleyebiliyorum. Seninle de ilgili aynı fikirdeyim.
Olabilir hocam.
Yani
O, ama o zaman senin birisiyle çok samimi olmaman lazım.
abi işte samimi olmayı o biz benim problem değil ki. Ben cana yakın, sıcakkanlı, iyi, kaliteli bir insanım yani.
He canım.
<laughs> Abi problem sizde. Bak siz söyleyemediniz.
Çevrene sormak lazım bir de.
Bak ben size sordum değil mi? Önce size sordum.
Bizde adab var hocam. Sen üzülme diye biz sana
Abi ikiniz de
Hayır, ben ben sadece Faruk demiyorum ki.
söylemedik.
Belki sıralamam var, geleceğiz yani sıra sıra.
ben direkt sizle başlıyorum. Ben de sıralım.
Ama yalan konuşmayayım, seninle ilgili öyle düşünmüyorum.
Güzel. Eğleniyorsunuz ama sen.
Yani kah eğlendiriyorsun, <laughs>
<laughs>
Çok güldürüyorsun.
kah güldürüyorsun yani.
Abi ben net söylüyorum, ikinizle de ilgili ortak bir şema çizersem ikinizde de aynı yerde sadece bok varda tanıştım.
Aslında aşağılamıyorsun.
Aşağılamıyorum.
Sen şansına tükürüyorsun.
Şansıma tükürüyorum yani.
Anladım.
Aynı cümle o yani. Bok vardı da sizle tanıştık yani.
Üzdü. Konuyu bir değişsek. <laughs> Bir konusu vardı oraya.
Rahat.
İçlik, üzerinde içlik var mı?
Yok.
O yüzden şömineye yakın duruyorsun zaten.
Evet.
Pezevenk.
<laughs> Şu an üşüyorum.
<laughs> Ya orada oturuyordun az önce, bu tarafa kaçtın.
Hocam içli ben nereme giyeyim? <laughs> Hı hı.
Kardeşim bak kışın ortasındayız. Böyle tarzanlığa gerek yok.
Var mı?
Ben rahatsız oluyorum.
Var mı içlik sende?
İşlik var mı sende?
İçlik yok abi, gösterebilirim. Ha, gösterebilirim.
Yok.
Buradan açmayacağım.
Hayır, bir, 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 bir dakika tahmin yürütüyorum.
Buradan açacağım. <laughs> Burada. Tamam abi.
Tahmin yürütüyorum. Bence Fatih'te işlik var ya.
Göt oldun hocam.
Bir, bir abi.
Yani kıllar biraz... <laughs>
Abi dağdan daha böyle ön plana çıkarıyor mesela götü göbeği sarmış ama onu giyince bir toparlıyor.
Tamam ben giyince onları giyiyorum.
Bak bunlar tam orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Bak açık söyleyeyim. Bunlar tam orospu çocuğu.
Oğlum ben de giyiyorum onları.
Abi o zaman sen de
<laughs>
Fatih Basur mu var?
Yok oğlum, tedavi oldu ne?
Ha tamam.
Fatih Basur mu?
Basur var dediler, işaret geldi. Reji. Reji, reji orada tırnak içerisinde, reji orada işaret yaptı.
Basur nasıl işaret ettiler?
Oynamak istemiyordum.
Tırnak yaptı. Yalan söylemeyeyim, domaldı götünü gösterdi ya. <laughs> Götünü gösterdi.
Sen Mu- Muharrem'de basur var, ondan haberim var.
Abi basur bilmiyorum. Niye basur olunca sıcak mı tutmak lazım basuru?
Hocam leğene oturuyorsun, leğene.
Sıcak tutmak lazım.
Aynen sıcak değil.
Sıcak suya oturuyorsun direkt.
Tam zaten ilk temasında böyle, böyle bir otururken yavaş yavaş korkarak korkarak ondan sonra bir oturuyorsun. Hem sen rahatlıyorsun hem o basur dediğimiz <laughs> basur dediğimiz hemoroid, evet, hemoroid daha havalı yani.
Hemoroid bu arada şeyi. Hemoroid.
Hemoroid kiminde bir, kiminde on bir. <laughs> Kiminde on bir.
Ben birçok fizyoloji ve anatomi şeyi izledim, hiç leğenden bahsediyorum.
Fizyoloji konusuydu, bana soruldu zaten.
Leğen kemiği der mesela ama hiç leğene su koy otur. Ben görmedim bunu.
Ya bunu varil desem havalı olurdu. Ben leğen dedim yani.
Hayır varil bilmiyorum yani leğen seçme mesela orada leğenin seçilmesinin de bir sebebi olmalı.
Küvet de olur hocam.
Sebebini söyleyeyim sana.
Çukur içine sıcak su koyabileceğin herhangi bir kap yani.
Hayır hayır, leğenin, leğenin geniş olması. Şimdi burada basura, basur nasıl şey yapılır, rahatlatır onu mu anlatacağız?
Yo onu demiyorum. Mesela leğene oturuyorsun ya böyle. Oturdum diyorsun ya, leğene oturdum.
Evet.
Bu herhalde bir on saniyelik bir şey değil.
Yo yo, beş dakika. Fatih Hocam siz kaç dakika oturdunuz?
Kendisi yaşamış. <laughs> Hocam kendisi yaşamış, tamamdır.
Sen leğene oturmadın mı hiç?
Beş dakika dedi.
O zaman ben anlatıyorum. Burada leğene oturanlar el kaldırsın. O zaman ben anlatıyorum. Ben anlatıyorum. Hocam leğene önce çok sıcak olması lazım. Çok sıcak yapacaksın çünkü o soğuyor ya. İlk, ilk girişte ilk girişte seni yok.
O başka bir şeydendir. Leğenin çok sıcak olması alışkanlıktandır, anladın mı?
Seni bir, seni bir yumuşatması lazım.
<laughs>
Orada şimdi adele demin konu dağıldı. Adele sıcağı gördü mü yumuşar.
Tamam.
Oradaki o hem yüzündeki rahatlama hissiyatı, aslında o yüzüne su değmiyor. Alttaki rahatlama hissiyatından dolayı sen yüzüne rahatlatıyorsun.
Tamam. Peki mesela leğeni aldın. Büyük ihtimalle evde tekken mi yapıyorsun? Nasıl ya? Banyoya giriyorsun, kapıyı kilitleyip yapıyorsun, doğru mu?
Ya dostlar meclisinde de yapılır.
<clears throat> Yok mesela televizyonun karşısında mı yapıyorsun?
Sıkıntı yok.
Hiç öyle bir şey yaptın mı?
Yok, sıkılmıyorsun orada. Hiç sıkılmadım.
beş dakika, on dakika.
Hiç sıkılmıyorsun. Çünkü çok mutlusun.
Ha, mutlusun. Peki nasıl oluyor? Mesela oturuyorsun, havaya mı bakıyorsun böyle ya da o beş dakika nasıl geçer?
Nasıl geçiyor biliyor musun? Orada diyorsun ki ya bu nasıl bir pozisyondur ya? Yani ne yaptık? Basur olduk. Bas Günahım neydi?
E, günahım neydi?
Ya ben basur olmadım da hiç.
Peki tedavi süreci nasıl hocam Murat?
Ben basur olmadım ki.
<laughs> Oğlum bir saate beri el kaldırıyorsun, olmuş gibi anlatıyorsun.
Hayır, ben ben leğene oturan birisi olarak anlattım.
Leğene
Ben de hiç basur olmadı.
Hocam eve girdin, salonda leğen var. Mutfakta da lahana kokusu var.
Yüzde yüz evde basur biri var. Yüzde yüz.
lahana kokusu mu?
Aynen aynen. Bir özellikle ya <laughs> özellikle ya hocam lahanayı haşlayıp götüne koyuyor.
Ha bu da farklı bir yöntem.
Tabii.
Dur. Abi tedavileri geçerken belirtin. Bir de lahanalı tedavi var diyeyim.
Yani o hocam benim orada hocam lahanayı basıyor böyle iki lobun arasında lahanayı basıyor.
Lahanayı komple mi sokuyor?
Hı.
Ben bir gün geldim yakaladım.
Dedim, bu ne yapıyor? Dedi ya böyle böyle.
Lahana dolması, lahana dolması.
Bu bir yok. Hayır canım, oturuyordu böyle. Uzanmıştı yani. Ayaklar böyle yukarıda. Ne yapıyor? Dedi ki lahanayı basmış dedi. Dedi nereye? Dedi götüne demedi de yani dedi ba- basuruna lahana bastı dedi.
Makat.
Hemoroid.
Hemoroid <laughs> lahana bastı dedi.
<laughs> Konu.
Dedim niye? Dedi işte o şeye iyi geliyormuş dedi. Hemoroide iyi geliyormuş ve ben orada çok aşağılık bir cümle kurdum. Dedim ki işi bitince yiyecek mi? <laughs>
Oo, Mamazı seçmiştim. Çünkü o hırsla dövse ben kalmaz.
Duymamazlıktan geldi. Tabii bir de o bazı canı yanıyordu belki diye de dövmedi. Hayır, ben o cümleyi kurunca şurada yakalamaya çalıştım. <laughs> Artık gitti buralardan cümle kaçtı yani.
Bir hikaye var. Bunu anlatacak mısın bugün?
Hocam benim regl demin regl dönemler falan dedi. Regliyle ilgili benim bir hikaye var. Bir süper kahraman hikayesi. Bunu üniversitede şey yaptım ben. Kendim çizdim.
Yazdım.
Tabii tabii kendim uydurdum. Çizdim. Böyle bir...
Şey, süper kahramanı çizdim.
Aynen aynen süper kahramanı çizdim.
Yani şöyle resmettin değil mi?
Tabii tabii karikatür, karikatürize ettim.
Renk oluşunu nasıl çizdin? <laughs> Orayı çok merak ettim. O nasıl belirttin?
Hocam yazar ben olduğum için ve çizer ve yazar ben olduğum için benim istediğim dönemlerde regl oluyor.
Yazar değil, çizer oluyor. Hiçbir şekilde o şekilde hayal etmezdim.
<laughs> Ya, ya benim ayak gücü biraz bozuk ya.
Ama e, bence program burada bitmeli yani. <laughs> Bugün burada bitmeli arkadaşlar. Kesebilir miyiz arkadaşlar?
<laughs> Sigara molası.
Sigara molası.